Arkadaşlar selamünaleyküm. Eyüp abinin yanındayız. Şöyle bir gel dedik. Bir çift de dedim ya Eyüp abi şunlar güzelmiş dedim de bir hatır koyduk araya. Bir çift götüreyim de verelim dedik. Nasılsın Eyüp abi?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Ne o kuşlar abi Eyüp abi?
Bozdumanı kirli takallı. Bu kuşlar deliler ve Tuncay'daki bozkirli takallı perçem sarı bozdumanların sarıları sarı çıkanlardan kardeşleri.
Evet. Evet.
Erkek oyunu zaten. Dişi 14 kuyruk. Çok güzeller. Vallahi ben zaten başka kuş beslemiyorum.
Ne? Evet. Genelde hanım kuşlarını besliyor.
Hanım kuşlar gibi. Tabii tabii. Muzaffer Hanım kuşları.
Hepsini besliyor. Hanım kuşlarını besliyor Eyüp abi.
He Muzaffer'im, ben başka kuş beslemiyorum zaten.
Peki bunların yavruları nasıl oynuyor? Eyüp abi.
Vallahi abi ben geçen sene uçurdum burada bozduman takkallı işte.
Evet.
Sen kendin de gördün.
Evet. Çok aşırı mesafeli.
Tabii abi. Bak şu verdiğim yavruyu da uçuracaksın.
Evet. Bir tane de yavru hediye etti Eyüp abi arkadaşlar.
Onu götüreceksin. Uçuracaksın. Vallahi süper bir şey o yavru.
Bir gösterir misin o kuşları arkadaşlara? Arkadaşlar akşam yarın çıkartacağız. Eyüp abiye dedim. Eyüp abi güzelmiş dedim. Şu ikisi.
Şu dişisi. İçinde yumurta almış zaten.
Dişi bu arkadaşlar.
Erkeği de şu.
Dişisi bu. Erkeğe de büyük oynamış bu kuş değil mi abi?
Evet, oyunun erkeği. Yuvalı.
Erkeğe de şu.
Hep aynı kuş bak. Hiç bir tane değişik kuş.
Evet. Erkeğe de bu arkadaşlar.
Heh, bunlar. İçinde de yumurta var.
Bu ikisi. Dişisi bu, erkeği bu. Cumartesi tezgaha çıkacak arkadaşlar. Dişi bu. Hanım kuşlarından. Bir tarafı deliler dedin değil mi abi?
Tabii deli. Zaten bunların hepsi deli ya. Mavi boncuk delilerden.
Evet. Şu ikisini de götürüyoruz arkadaşlar. Eyüp abim kırmadın bizi. Eyvallah, Allah razı olsun.
Şey değil abi, rica ederim. Ne demek?
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Ne demek?